Evet, kıymetli hocam, hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz müziğimizde, bir sanat müziğimizde de açılış yaptık. Nasılsınız?
Binlerce şükür. Sağ olun.
Allah iyilik versin. Şimdi biz programımızda işitsel temsil sistemini irdelemeye başlamıştık ve işitsel temsil sisteminin birinci bölümünü yapmıştık.
Evet.
Bugün de ikinci bölümünü yapacağız.
İkinci bölümü yapacağız.
Kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet.
Şimdi kaldığımız yerden devam edecek olursak işitsel temsil sistemini şöyle bir derinlemesine irdeleyecek olursak.
Öncelikle demiştik ki nasıl görseller görüntüyle hafızaya kayıt yapıyorlar. İşitseller seslerle aynı kaydı yapıyorlar.
Hı hı.
Nasıl görseller sağ yukarı bakıyorlar, işitseller düz bakıyorlar. Zaman zaman da sağ veya sol sesin geldiği yöne kulaklarına, gözlerini özellikle sağ veya sola paralel olarak çeviriyorlar. Bir diğer açıdan nefes alışverişleri diyafram bölgesinde oluyor.
Hı.
Daha çok yani göğsün üst değil de orta bölümünde gerçekleşiyor. Somut özellikleri bunlar demiştik. Bir diğer açıdan da bunların en önemli özellikleri ve nitelikleri eleştirisel bir yapıya sahip olmaları. Yani bu insanlar bir olaya girerken, bir insanı etüt ederken öncelikle onun Eksik demeyeyim ama ben yanlış yapabileceği yönleri gözlerler veya eksik olabilecek pozisyonları gözlerler.
Hataya odaklı.
Hataya odaklı. Ama bunu aksi anlamda yapmazlar.
Hı hı.
Yani olayın sonucunda bir zarar görülecekse bunu önceden tespit etmenin çaba ve gayret içerisinde olurlar.
Hı hı.
Ki bu son derece doğal bir şeydir. Yani bir görsel hemen dalıp yüzer. Anında reaksiyonunu ortaya koyar, gider, o olayla ilgili nettir fikri, başlar veya reddeder.
Hı hı.
Ama bir işitsel onu etüt ederek, onu inceleyerek, onu irdeleyerek kesin bir bilgi sahibi olduktan sonra ancak o konu hakkında karar verebilir. Dolayısıyla görsel bir erkekle işitsel bir bayan arasındaki en çok uyumsuzluğun nedeni budur. Erkeklerin büyük çoğunluğu görsel, bayanların büyük çoğunluğu işitseldir. Dolayısıyla bu uyumsuzluk, bu anlaşmazlık buradandır.
Çatışma nedeni.
Evet, ama erkekler bunun farkında değildir. Birçok bayan da bunun farkında değildir. Yani erkeğin neden bir konuda hemen karar verdiğini anlayamaz.
Hı.
Kendi fıtratına göre bir beyefendi de bir hanımefendinin neden bu kadar olayı irdelediğini veya bir şey incelediğini çözemez. Ama bunlar bireyin kendi genlerinden gelen nitelikleri, özellikleri. Çünkü temsil sistemleri, dolayısıyla onlar öyle davranmak zorunda. Ama bizim en büyük dediğim gibi hep eksiğimiz ne kendimizi ne muhatabımızı tanımadığımız için ona nasıl yaklaşılır, nasıl davranılır, ona ne gibi bir davranış biçimi içinde olmamız gerekiyor. Bu konuda hiçbir bilgiye sahip değiliz. Bu da agresifleşmemize, sinirlenmemize, uyumsuzluklara neden oluyor. İşitsellerden çok güzel yönetici olur. Yani bir firmaya, bir gruba CEO veya yönetici ararken veya müdür özellikle işitsel olmasının çok büyük yararı vardır. Çünkü tekniktir, detaycıdır. Yani kılcal damarlara kadar girer. Dolayısıyla böyle bir insan daha titiz davranarak bir konu hakkında karar verir ve ekibini de ona göre dizayn eder, ayarlar. Ama bir görsel lider olduğunda hemen dalalım, yüzelim, çıkalım.
Riskleri
Göz ardı eder. Yani diğere kadar etüt edemez. Ve bir işitsel hem geçmişe hem geleceğe odaklıdır. Yani ikisini aynı anda hesap edebilir. Ne yaşadım, ne yaşayabilirim. Yani bunu aynı anda gözünün önüne getirebilir.
Hı hı.
Veya diyelim 10 yıl sonrasıyla ilgili bir projesi var. Bugünden eğer o projeyi gerçek kabul ederse o projenin sonucunda ne olabilir?
Hı hı.
Onu rahatlıkla hayal edebilir. Yani bir bina olacaksa, bir fabrika olacaksa o binayı veya herhangi bir tasarımsa o tasarımı bitmiş haliyle gözünün önüne getirir. Yani onu izler ve görür. Bu çok özel bir nitelik.
Hı hı.
Çok önemli bir nitelik. Bu ancak işitsellerde var olan bir realite veya bir gerçek.
Dediğim gibi en önemlisi bu nefes alışverişi, özellikle karşımızda oturan insanın sık alıp verip üstten veriyorsa görsel, diyaframla orta göbek bölge arasından alıp veriyorsa bunun da işitsel olduğunu rahatlıkla sırf izlerken bile hissedebilir veya anlayabiliriz.
Görebiliriz.
Bir de işitseller genellikle kullandıkları cümleler veya kelimeler işitmeyle alakalıdır. Mesela bu ses kulağıma çok hoş geliyor veya bu gürültü beni çok rahatsız ediyor.
Hı.
Veya sen biliyor musun burada kimin borusu öter? Yani cümlelere ve kelimelere baktığınızda daha çok işitsel merkezlidir. Yani buradan da çok rahatlıkla algılayabiliriz. Kabalaştırdıklarında dahi yine cümleleri buna benzerdir. Yani farklı değil. Hep işitmeyle alakalıdır. Görselle de hep böyle resimlerle, görmeyle alakalıdır. Yani uzaktaki o manzarayı görüyor musun?
Hı hı.
Harikulade bir şey. Işığa bak. Yani her türlü bir manzaraya bak. Her türlü boyutta bir yerde otururken, bir toplantıda konuşurken veya bir olay yaşarken çok rahatlıkla görsel mi, işitsel mi, dokunsal mı olduğunu bireyin kendi ifadeleriyle anlarsınız. Her şeyi bir tarafa bırakalım. Yani hiç o bireyi görmeden dahi onunla ilgili bir yazıyı, kendi yazdığı yazıyı veya bir telefon konuşmasını, onunla telefon görüştüğünüzde yüz yüze gelmeden dahi bu işi gerçekten bilen insanlar onun hangi tem sistemine ait olduğunu rahatlıkla çözerler. Yüz yüze gelmeden ki yüz yüze gelince takdir edersiniz çok daha kolay ve basit insanı çözümlemek veya çözmek.
Bir önceki programda biraz değinmiştik. Karşılıklı duruşta işitselin durma açısı diye bir açıdan bahsetmiştiniz.
Evet.
Çok önemliydi bence.
Bu muhatap olduğu insanın konumuna göre başını ayarlar. Yani şurada ben koltukta mecbur oturuyorum.
Heh.
Bunu çeviremem size. Ama işitselse mutlaka gözlerim kulaklarımla beraber size doğrudur. Yani öne doğru değil de. Bir diğer açıdan da işitseller göz temasını sevmezler. Yani özellikle bakın bu çok önemli bir şey. Bayanlar yoğunlukla göz temasından rahatsız olurlar. Aslında bağışlayın cinsel veya farklı bir nedenden değil ama göz temasını istemez. Aksine görsel de göz temasını kaçırdığınız an psikolojisi bozulur. Yani bir şey anlatıyorsa anlatamaz.
Dağılır.
Dağılır. O kadar farklı ki. Şimdi düşünün, bir insan görsel veya işitsel. Karşı muhatabı tam kendisinin zıttı. Kendi görselse işitsel, kendi işitselse görsel. Şimdi biri göz teması istiyor, diğeri göz temasından ısrarla kaçınıyor.
İşte bu denklemi anlayabilmek kolay değil. Bunu bilmek için işte temsil sistemlerini, NLP bilmek gerekiyor. Yani bu insan niye sürekli gözümün içine bakıyor bayan veya erkek? Yani bu bayan niye sürekli bana bakıyor? Niye gözlerini gözlerimden ayırmıyor? Bir diğer taraftan da niye kaçıyor? Bak ben ne güzel bakıyorum doğal olarak. Niye gözlerini kaçırıyor? Yani bakın o kadar farklı uçlarda bu insanlar ki, o kadar büyük farklılıklar var ki taban tabana. Dolayısıyla işte bu denklemi öğrenmek için hem sistemlerini bilmek lazım. Bunun dışında şansımız yok. NLP öğrenmek lazım. Ha, bütün insanlar öğrenebilir mi? Hayır. Hiç olmazsa şu anlattıklarımızdan belli bölümleri ders olarak çıkartabilirler. Veya özellikle ben arzu ederim ki not alsınlar. Ben çok severim not almayı. Yani bu insanlar bizim konuşmalarımızdan rahatlıkla not alabilirler. Artı izledikleri şey YouTube'dur veya Facebook'tandır bizi. Dolayısıyla durdurup biraz daha geriye çekerek, ileriye götürerek yani ne yapmayı arzu ediyorlarsa bu nitelik ve özellikleri not alırlarsa, süreç içerisinde gözlerinin önünde durursa, bir noktadan sonra artık o onlara zikrolacaktır. Yani bir biçimde etkileyecektir, etki edecektir. Ve NLP'yi bilmeseler dahi, görmeseler dahi şu anlatılanlardan belli şeyleri çok rahatlıkla veri olarak elde edebilirler. Bu noktada ben uyanık olmalarını çok arzu ederim.
Kesinlikle, kesinlikle.
Veya göz ardı etmemelerini, kulak arkasına atmamalarını, dediğim gibi gerektiği yerde özellikle not almalarını arzu ederim. Hangi açıdan? Kendileri açısından. Bizim açımızdan değil ama kendileri açısından bu çok önemli. Bir daha diyorum, en büyük avantajları da nihayet televizyonda izlemiyorlar. YouTube veya Facebook'ta izliyorlar. Dolayısıyla durdurma şansları var. İleri geri taşıyabilme şansları var. Bunu göz ardı etmesinler diye düşünürüm veya arzu ederim ben. Şimdi bir şey daha var. Mesela bazen insanlar zannediyor ki bir birey belli bir temsil sistemine aittir. Öyle bir şey yok. %100 olanı vardır ama zaman zaman çoğunlukla rastlarız. Yüzde diyelim 70-30, 70-20-10, 60-30-10 vesaire. Yani ağırlık yoğunluğu biridir ama diğer iki temsil sistemi de vardır. Fakat bireyin sınavı en alt limitteki sahip olduğu temsil sistemiyle başlar. Çünkü en zayıf yönü orasıdır. Yani o yönü geliştirmesi önemlidir. Dolayısıyla temsil sistemini fark eden insan kendisinin diğer temsil sistemlerinde özellikle niteliğini öğrenerek ona göre muhatap veya muhataplarına yaklaşmasında çok büyük yarar vardır.
Evet.
Bunun farkında olsunlar.
Demek ki aslında bazı teknikleri kullanarak, kendini de geliştirerek burada fark atabilir ya da farklı bakabilir diye düşünebiliriz.
Çok rahat. Çok rahat. Çok rahat. Bu çok zor değil. Ama işte bunu istekli olmak lazım. Yani ben bunu öğreneceğim.
Bu konuda bilgi sahibi olacağım ve uygulayacağım. Şimdi daha önce de bahsetmişizdir. Bilgelik genellikle kavram olarak söylenirken insanlar zannederler ki bilge yüzlerce, binlerce kitap okumuş, ansiklopedileri yutmuş, her şeyi bilen insan. Hayır. Bilge hiç okuma yazma bilmeyebilir. Bilgenin açılımı şudur. İşte biz birçok konuda bilgi sahibi olmadığımız için bunu da öyle tasavvur ediyoruz. Yani çok okuyan, her şeyi bilen gibi öyle bir kavram değil. Bilge öğrendiklerini hayatta uygulayabilen, yaşamında uygulayabilen insandır. Bu insanlara bilge denir. Yani öğrendiği şeyleri hayatında tatbik edebilen, uygulayabilen insanlar bilge insanlardır. Dolayısıyla bilge olmak çok zor değil. Lütfen bilge olunuz. Yani öğrendiğiniz şeyleri pratikte hayatta uygulayınız. Çok şey kazanırsınız.
Hı hı.
Aksi halde çok şey kaybedersiniz.
Ya da ben şöyle de bir şey de var mıdır bilgenin kuralında? Hani bilgeyi biraz şey yaptık diye söylüyorum. Geçmişte yaşadığı birikimlerin, deneyimlerin getirdiği şey artık onu çok şey biliyor.
İşte deneyimler, öğrenmek, veriye,
Hani okumak dedik ama değil ama geçmişte gelen bir sürü doktrinler, öğretiler, onların getirdiği, yaşamda getirdiği, ona getirdiği şeylerle birlikte hani bu biz bilmiyoruz ama bu bilge biliyordur diye gidip ona danışıp
tecrübe. Tabii danışırlar ve çok normal bu. Bu hem öğrendiğiniz hem de yaşadığınız olayların kaymağıdır yani.
birikim yani.
Onu uygulayabilmek çok önemli. Biz zannediyoruz ki yaşadığımız şeylerden ders alırız. Hayır. Belki %90 üzerinde almıyoruz. Aynı şeyi bir daha yapıyoruz. Veya öğrendiğimiz, gördüğümüz, dinlediğimiz şeyleri tekrarlayabiliriz. Hayır, maalesef bilinçaltı devreye giriyor ve daha önce bildiğiniz, ezberlediğiniz, kaydettiği şeylerle sizi yönetiyor. Yani bugün birçok insan şunu bilsin ki, kendisini yöneten bilinçli boyut değil, bilinçaltı boyutu. En tehlikelisi de budur yani. Bilinçaltı insanı kandırır. Çünkü bilinçaltı müthiş bir yığılmaya sahiptir. Doğduğu andan, aklı yettiği andan yaşadığı güne kadar her şeyi kaydetmiştir. Dolayısıyla oradaki mıknatısı öyle bir hale gelir ki bağışlayın, leş gibi olur artık. Yani iğrenç bir haldedir. Ama biz hala o mıknatısı etrafındaki şeyleri kullanırız. Dolayısıyla ben hep şunu söylerim. Bir olay yaşadığınızda bir tepki, reaksiyonu ortaya koyacağınızda en az 15-20 saniye durarak, düşünerek hareket ettiğinizde bilinç devreye girer.
Hı hı.
Bilincini kullanmak çok zor. %5'le 7 civarında insan kullanabiliyor. %93 ile 95 bilinçaltıyla hareket ediyor. Bunu hayatın her boyutunda izleyebilirsiniz. Görebilirsiniz. Tek boyutlu değil. Çok kolay bir şey değil. Ha dışarıdan baktığınızda çok basit gibi geliyor. Ya ne var ki? Yani ben kendimi kontrol edebiliyorum. Hayır.
Çoğunlukla, yüzde vermiyorum, yine 90 üzerinde insan kendini kontrol etme noktasında yetersizdir. Kendisini kontrol edemez. Bilinçaltı kontrol eder.
Aslında bilinç dışına, yani altı deyince çok şey anlaşılmıyor.
Bilinç dışı tabii.
Bilinç dışı, bilinçaltı, bilinç dışı bir hareketi demek istiyorsunuz.
Bilinç dışı. Bizi yönlendiriyor, yönetiyor.
Ve bilincimizin tamamıyla dışında gerçekleştiği için doğru davranış olmayabilir diyorsunuz.
Tabii hiç olmuyor. Dolayısıyla bilinci devreye sokabilmek önemli. Fakat dediğim gibi bu da özel bir yetenek istiyor.
Hı hı.
Özel bir eğitim istiyor ve sabredebilmeyi gerektiriyor. Ki bizler sabırlı bir millet değiliz. Yani anında reaksiyonunu ortaya koyan, sonunu hiç düşünmeyen, ne yaşayacağının farkında olmayan, ancak olay olup bittikten sonra şöyle bir kendine geldiğinde yaşadığı olayın ne kadar büyük vehamet olduğunu, kendisine ne kadar büyük bir riske soktuğunu ondan sonra fark ediyor.
Evet. Hı hı.
Eyvah dediği anda iş bitmiş oluyor. Dolayısıyla eyvah demeden baştan reaksiyon almak. Hatta daha somut örnek vereyim. Herhangi bir yerde otururken veya yürürken bir insan üzerinize anormal biçimde gelip çok kaba davranabilir, hakaret edebilir, küfredebilir. Onu aynı biçimde mukabeleyle değil de öncelikle sakin bir biçimde, yavaş bir ses tonuyla neden böyle bir eylemi, sözel veya fiziksel gerçekleştirdiğini öğrenmekte büyük yarar vardır.
Bunu belki şey söyleniyor, yani kelime olarak doğru temsil etmiyor sanırım sizin söylediğinizde. Soğukkanlı insan, sıcakkanlı, soğukkanlı insan biraz daha durur falan.
Hayır.
Aslında soğukkanlıyı açtınız siz şimdi, toplumda söylenen bir şey olduğu için.
O bilinçli insan. O bilinçli insan. Kontrollü insan o işte.
Soğukkanlı aslında bunu söylemek istiyor. Çok da anlatmıyor soğukkanlı tam şeyini anlatmıyor.
Evet.
Siz bunu açmış oldunuz.
Evet. Bu çok özel bir şey. Yani o kadar önemli bir konu ki.
Hı hı.
Onun için lütfen herhangi bir olayda nasıl olursa olsun, kimle olursa olsun bu iletişim, mutlaka bir 15 ile 20 saniye bekleyerek olayı bilinç seviyesine taşıyarak ona göre hareket edin.
Hı hı.
Hata yapmazsınız.
Hı hı.
Ve sonuç çok daha olumlu olur. Ki o çok büyük yanlışı yaparak üzerinize gelen insan sizin bu kadar sakin ve doğru davrandığınızı, dürüst davrandığınızı hissettiği anda mutlaka davranışını ve tutumunu değiştirecek, belki özür dileyecektir. Bir de şu nokta var. Bizim kaçırdığımız, mesela yaşadığımız çevre, çok dünya, çok olumlu bir şey bize yüklemiyor. Yani olağanüstü sıkıntılar yaşatabiliyor. Şimdi böyle bir coğrafyada, böyle bir ülkede, böyle bir dünyada, böyle bir çevrede doğal olarak hepimiz belli bir limite kadar doluyoruz. Bazen oluyor ki bir böyle milim, bir anlık boşluk kalıyor. Onu da o en son yaşadığı olay o bireyin doldurunca aslında aşağıya hiç ilgisi olmadığı halde o Yani pasif pozisyondaki bireye o sinirli insanın boşalması olayı gerçekleşiyor. Bunu o insan da bilerek yapmıyor. Muhatabı da neden yaptığının farkında olamıyor. Dolayısıyla aklımıza başımıza almalıyız. Belki o gerçekten o yaşadığı sıkıntı veya zorluklarla kabı doldurmuştur. O bir sektelik boşluğu da o andaki yaşadığı şeyi tamamlamıştır ve taşma başlamıştır. Dolayısıyla boşalıyor. İşte bunu anlayamadan aynı biçimde mukabele ettiğimizde cinayete kadar varan sonuçlarla karşılaşıyoruz.
Hı hı.
Aklımızı başımıza alıp öncelikle nedenini araştıralım. Yani neden bana karşı böyle bir davranış sergilediniz? Bir yanlış mı yaptım size karşı? Hani bilmeden geçmişte bir problem mi yaşadık sizinle? Ona göre o da kendine gelecektir. Yani siz bunlar dediğinizde veya benzerlerine bilinç devreye girecektir. Aha, ben ne yapıyorum? Ben ne yapmak istiyorum? Yani bir anda kendine gelecektir. Bu çok özel bir şey, önemli bir şey. Ama dediğim gibi hep bilinçaltı devrede. Bugün en küçük bir trafik kazasında dahi bakın birçok arabada ya sopa vardır ya silah vardır. Yani ya anahtar vardır.
Evet.
Yani bir şey vardır.
Maalesef.
Yani bir şey alıp fırlar insanlar. Dolayısıyla adam zaten baştan bilinçaltına teslim olmuş. Yani güdümüne girmiş ve bilinçaltı onu yönlendiriyor ama zerre kadar farkında değil. En büyük aciz bu. En büyük zavallılık bu.
Hı
Daha sonra da kolaycılığı seçiyoruz. Kaderim böyleymiş. Yani Allah böyle istemiş. Ya bu noktada ne Allah'ın ne kaderin hiçbir suçu yok ki. Burada bir vebal varsa, bir yanlışlık varsa bizzat bireyin kendisidir.
hı.
Bir de kader kurbanı deniliyor. Yani gerçekten anlamakta ben zorlanıyorum. Yani kader kurbanı, yani bugün gerçekten hapiste olan insanlara deniliyor. Hangi insan gerçekten kader kurbanı? Yok mudur? Mutlaka vardır. Hatta hiç suçu olmadan herhangi bir suç üzerine istem edilerek yatan insanlar da vardır ama suç işleyip gelip de yani kadercilik oynamanın veya ne bileyim ben buna yakın bir şeyi dillendirmenin bir gereği var mıdır? Yani burada ne kaderin ne yaratıcının bir suçu yok.
Aslında doğrusu fizik kurallarına aykırı. Yani elinizden bir şey düşürdüğünüzde onun yere düşeceği belliyse bunu düşürüp de buna kader demek siz düşürüyorsunuz.
Yaşa. Niye bırakıyorsun?
Yani <laughs>
Bunu niye bırakıyorsun? Onun zarar göreceğini veya aşağı zarar vereceğini bilerek.
bu da bunun gibi bir şey.
Aynı şey. İşte bu noktada dahi gerçek anlamda olayı kavrayamıyoruz. Çözemiyoruz. Yalnızca o birey değil, onun çevresindeki bireyler de ya kaderi böyleymiş. Yani Allah böyle yazmış. Ya burada ne Allah'ın suçu var ne kaderin suçu var. İsra suresi 13. ayet. Cenab-ı Allah diyor ki biz her insanın kaderini kendi çabasına bağlı kıldık. Batıl da diyor ki kardeşim diyor düşünce, eylem, hareket. Eylem, alışkanlık, alışkanlık, karakter ve kişilik, karakter ve kişilik kaderini belirler. Yani düşüncen kaderini belirler. Burada Allah'ın kabahatine tövbe açar veya kaderin suçunu.
Kader kurbanı. Ya gerçekten irdeleyin ne olur. Yani neden kaderin kurbanı? Yani neden onu yaşamış? Kim yaşatmış? Yani oraya bir girin, çıkamıyorsunuz.
Evet.
Bakın onun için ne olur? Düşünerek hareket edelim. Yani bir şeylerin farkında olun. NLP bana mükemmel iki şey öğretti. Bir, farkındalığı öğretti. İki, esnemeyi öğretti. Yani anlayışı öğretti. Şimdi esneme deyince belki birçok insan diyecek ki ya hoca acaba yani her şeye evet diyelim, bağışlayın. Herkesin ayağına altına paspas mı olalım? Hayır. Esneyebilen insan daha kolay absorbe eder darbeleri. Yani bu çok özel bir şey.
Hı hı.
Yani bunu beceremezseniz kırılırsınız. Dolayısıyla kırılmamak için, onu absorbe edebilmek için esneyebilme liyakat ve kabiliyetine sahip olabilmek lazım.
Sahip olmak.
Bunu yaptığınız zaman bitiyor.
Hı hı.
Psikososyolojik açıdan birçok şey esnemeyle alakalıdır.
Hı hı.
Yani esneyemezseniz kırılırsınız. Bunu yaşamamak için, kırmamak veya kırılmamak için esnemeyi becerebilmeliyiz. Niye? O darbeyi en az şiddetle veya sıkıntıyla atlatabilme açısından.
Atlatabilmek.
Aksi halde çok sert alırız darbeyi.
Evet. Evet.
Yani bunu bilerek hareket ettiğimizde inanın çok şey kazanırız. Aslında NLP o kadar büyük şeyler kazandırıyor ki insana. Yani o kadar farklı bir dünyaya taşıyor ki sizi birey olarak gerçekten o andan öncekiyle milattan önceki o andan sonraki boyutunuzu dahi değiştirebiliyor. Zaman nasıl oldu bilmiyorum.
Zamanımızı yavaş yavaş bitirmek üzereyiz. Ben bir de işitsel temsil sistemindeki insanların hep görselde de söylemiştim, meslekle ilgili bir şey de koyacak olursak belki izleyicilere meslek seçimi, hangi meslekte başarılı, siz zaten biraz önce söylediniz.
Tabii. Öncelikle CEO ve yöneticilikte çok başarılı.
Özellikle CEO, lider ya da dediğiniz bir şey var. Bunun yanı sıra
Planlama. Mesela şöyle arz edeyim ben. Herhangi bir konuda diyelim proje üreteceksiniz.
Hı hı.
Ben bu projeyi görsellere yaptırırım. Dokunsallara derim ki bunların içerisinden hangileri uygundur bakın. En anlaşılır anlatabilmek için. Onlar 10 projenin 4'ünü seçer. O 4 projeyi işitsellere verir. Çünkü ilik ilik eder.
Hı hı.
Böyle her tarafını kurcalar, hesaplar, en mükemmel projeyi 4'ün içerisinden ortaya çıkartır. Ve gerçekten o proje başarılı olur. Zaman zaman dünya çapında bile başarılı olur. Ama biz bunda değiliz. Biz konuyu değiştirmeyelim ama yani ben patronsam veya olayın sahibiysem benim dediğim olacak.
Evet.
İşte Batı ile farkımız bu. Yani biz hep ben olayına odaklıyız.
Evet.
Ama bakın 3 farklı sistem var.
Ya da işte bilim bunun neresinde, hiçbir yerinde değil. Yani bizimki tamamıyla kara düzen, hareket, herhangi bir bilgi yok, birikim yok, bilim yok, söylediğiniz bilgiler yok.
Hiçbir yerinde değil ilim de değil. Tabii.
Artı
Diğerleri de bilgileri kullanıyorlar ve onlar da bilgiyi kullandığı için aradaki farkı açıyor.
net veriler elde ediyorlar. Net veriler elde ediyor. Bir diğer açıdan çok iyi bilirsiniz. Siz de müzisyensiniz. Kulağa çok yatkındır müziğe.
Hı.
Müziği çok sever. Artı dinlemeyi de sever. Yani müzik yapmayı da çok sever işitsel bir insan. Müzik dinlemeyi de çok sever.
Dinlemeyi.
Müzik çok iyi dinleyebilen insanlar. Arabeske bir şey demiyorum ama gerçekten işitseldir bu insanların büyük çoğunluğu. Çünkü müzik onlar için çok hoş bir şey. Neden? Ses bakın. Gerek o kullanılan aletin sesi, yani o müzik aletinin veya bireyin sesi veya koronun sesi. Bunun hepsi onlara çok yakından gider.
Ses onu çeker, ses onun duygularını değiştirir, o ses onun iç dünyasına, hayatına yön verir, yol verir.
O kadar çeker ki ses. Her şey. Her şey.
Evet, evet, evet.
Yani en somutu bunlar. Sanat yönünde de gerçekten başarılıdır bu insanlar.
Hı
Rahatlıkla öğretmen de olabilirler. Bunu da belirtelim bu arada, bu kulvarda.
hı, hı hı.
Ve noktalayalım bunu.
Hocam, çok teşekkür ederim. Bugünkü programımızın da sonuna geldik. Fakat bir sonraki programımızda işitsele devam edeceğiz gibi geldi de bana.
İşitselliğiyle devam edeceğiz. Evet. Evet, öyle olacak.
Bir sonraki programda isterseniz biraz da benim dün dikkatimi çok çekmişti. Bazı liderlerin işitsel mi görsel mi, belki biraz ona da değiniriz diye düşünüyorum.
Olabilir.
Özellikle de dünyaya yön veren liderlerin ya da iş insanlarının da diyebiliriz.
Tabii, memnuniyetle.
Birkaç isim de verebiliriz. Peki, bir sonraki programda görüşmek dileğiyle hoşça kalın diyelim.
İnşallah.
Şimdi.
Hayırlı haftalar diliyorum.